Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kez daha ve bir kez daha mutlu olacağınız videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugün size neredeyse on bin kupalık Gale hesabı göstereceğim. Ödünç aldık diyelim. Bir tane arkadaş yorum yazmış, çaldın deme, ödünç aldın de. Ödünç aldım diyelim çünkü arkadaşlar siz alıyorsunuz gördüğünüzde. Hemen arkadaşlar e, Brawl Stars'a girelim ve deneyelim. Hemen şuradan bir defa. İlk öncelikle hmm, terlik diyelim. Terlik et yopmail nokta com. Şöyle sesini kısalım. Giriş yap diyelim. Olmadı. Um, J L diyelim. J L yopmail nokta com. Gir. Bu da olmadı. J K. Bu oldu arkadaşlar. Şimdi hemen yopmail'imize gidiyoruz. Ve yaptığımız kelimeyi yazıyoruz arkadaşlar. J K yazdık ve giriş yaptık. Varmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi saatimiz şu an on altı otuz dört ve on altı otuz dörtte gelen mesaja bakıyoruz. iki yüz seksen üç sıfır yirmi dört deneyelim. iki yüz seksen üç sıfır yirmi dört iki yüz seksen üç sıfır yirmi dört. Gönder, onayla. İnşallah çıkar arkadaşlar, bakalım. Olmadı be. Tamam, yenisini deneyelim. Şunu hemen silelim arkadaşlar, ban yemeyelim. Buraya arkadaşlar M N K yazıyorum. Yopmail nokta com diyorum, giriyorum, oldu. Bakalım çıkacak mı arkadaşlar. M N K giriş yap diyoruz. yüz yetmiş yedi beş yüz yirmi beş deneyelim arkadaşlar. yüz yetmiş yedi beş yüz yirmi beş beş yüz yirmi beş gönder. Onayla diyelim. Bakalım giriş yaptı, çıkacak mı hesap? Hadi bakalım. Çıkacak mı? Çıkıyor mu? Çıktı mı? Evet, oldu. Oyundaymış arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ben bakalım, bakayım bir neyi var neyi yok. Hatta bekleyin, bir yandıralım kendimizi. Arkadaşlar ben bir gidip geleyim. Bakalım be. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sekiz bin sekiz yüz yirmi altılık bir Gale hesabı çaldık. Şaka şaka, bunu biliyordum. Çünkü arkadaşlar bulmuştum. Arkadaşlar alttan bulabilirsiniz, hemen gösterdim M N K. Gale'i var, mister P'si falan var arkadaşlar. Frank'i var. Kaç karakter var onu görmedim. Bir de dokuz bin kupaya yakın arkadaşlar. Aynen sekiz bin sekiz yüz yirmi altı. yirmi dört karakter var. Jax'i de var. Güzel video oldu arkadaşlar. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar.
Bu videoyu izliyorsanız aşağıdan kanalıma abone olun. Eğer kanalıma abone olup videoma like atarsanız bundan bir tane daha gelecek ve ileride yeni çıkan karakterin şeyini vereceğim arkadaşlar size hesabı. Neyse çok konuştum. Bay bay.
The candy shop.